Doydun mu?
Hı hı.
İyi. O zaman sürprizi hak ettin.
Sürpriz mi var?
Hem de çok tatlı. Al. Açsana.
Yemem ki ben. Annem yasakladı bana.
Yok canım öyle yasak masak. Canımız ne istiyorsa onu yiyeceğiz bundan sonra. Çikolata, cips. Yiyeceksin değil mi?
Hı hı.
Al bakalım. Çok güzel. <laughs> Ağlıyor musun sen? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Eve gitmek istiyorum.
Ama hani çok uzaklara gidecektik. Öyle demiştin ya.
Vazgeçtim. Annemi istiyorum ben.
Ateşin mi var senin?
Eve gidelim.
Neyin var senin? Bunlar ne? Ha? Aç gözünü. Aç gözünü. Kendine gel. Aç gözünü. Efe! Efe! Efe aç gözünü. Efe! Efe, Efe aç gözünü ne olur. Ne olur aç gözünü, ne olur aç gözünü.
Alo.
Şule. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Efe'ye bir şey oldu. Ateşi çıktı. Nefes alamıyor. Ne yapmam lazım?
Boğazında bir şey mi kaldı?
Yok. Böyle kırmızı kırmızı şeyler var. Nefes alamıyor.
Allah kahretsin. Fıstıklı bir şey mi verdin? Alerjisi vardı.
Ne? Niye söylemiyorsun bana bunu? Ne yapmam lazım şu an?
Tamam panik yapma. Sen bana konum at, ben hemen geliyorum.
Aç gözünü. Efe, aç gözünü, aç gözünü.
Allah seni kahretsin Akça. Allah seni kahretsin.
Şule?
Eğer ortaya çıkarsa ben yaptım diyeceğim. Ve senin hiçbir şeyden haberin olmadı kızım. Kucağına Efe'yi verdim. Gerekirse cayır cayır yanarım ama senin yanmana müsaade etmem.
Ne yapıyorsun Şule, ne yapıyorsun? Ne saklıyorsun benden?
Alo Akça. Geldim ben. Kaçıncı kat? Tamam, oda numarası kaç? Tamam geliyorum.
Dayan. Dayan ne olur. Ne olur dayan. Dayan, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak sana.
Efe. Geldim anneciğim. Geldim. Aç üstünü. Pantolonun bacağını aç.
Efe.
Ört üstünü.
İyi olacak değil mi?
Olacak. Birazdan rahat nefes almaya başlayacak. Geçecek anneciğim şimdi.
Efe. İyi olacak. Efe. Bana yasak dedi. Annem yasakladı dedi ama ben anlamadım.
Akça, bu çocuk sana yasak diyorsa niye yediriyorsun? Hı? İlk günden öldürecek misin onu?
Şule söylemedin. Nereden bilebilirim?
Kaçırmadan önce bir zahmet sorsaydın. Hiçbir şeyden haberin yok. Ancak bağır, çağır, meydan oku. Annelik nedir? Bir çocuğa nasıl sahip çıkılır, nasıl bakılır bilmiyorsun. Sen böyle mi annelik yapacaksın bu çocuğa? Kim sana çocuğunu emanet eder bu şekilde?
Sen manyak mısın? Neyin hesabını soruyorsun sen benden? Dışarı attığın çocuğun mu?
Akça, ya şimdi Efe'yi bana geri ver ya da ona annelik yap. Onun güvenliğinden, sağlığından sen sorumlusun. Sakın bir daha beni arayıp çağırma. Hiçbir şekilde gelmem.
Şule. Şule açın kapıyı, orada olduğunuzu biliyorum. Şule.
Allah kahretsin. Beni takip etmiş.
Şule.
Akça, şimdi kararını ver. Ya Efe'yi şimdi al ya da bana geri ver.
Şule. Şule açın kapıyı, orada olduğunuzu biliyorum. Şule. Şule. Şule bak kırarım bu kapıyı Şule. Şule. Şule kapıyı aç kapıyı.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
İşine bak. İşine bak. Şule. Şule aç şu kapıyı. Şule.
Ne işiniz var burada?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet, hesap mı soruyorsun bana?
Hayır ama yani...
Yani ne? Evden kaçar gibi çıktın, merak ettim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Ne işiniz var burada? Akça. Şule. Bir şey söylemeyecek misiniz? Ne oluyor?
Akça'nın yardıma ihtiyacı varmış.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok.
Paraya sıkışmış. Akça, al hadi. Utanacak bir şey yok. Zaten çıktı ortaya. Yeter değil mi?
Aceleyle çıktığım için cüzdanımı yanıma almadım. Ama eve gidince Osman abiyle para yollarım sana.
Gerek yok. Sağ ol.
Akça, al hadi lütfen.
Teşekkür ederim.
Başka bir ihtiyacın var mı?
Yok hiçbir şeye ihtiyacım, sağ olun.
Hayatım, hadi biz gidelim. Hasan gelmeden çıkmamız lazımmış. Akça öyle söyledi. Hem karşılaşmayalım. Daha doğrusu sen karşılaşma.
Size iyi geceler.
İyi geceler. Geçti. Çok iyi bakacağım artık sana. Hiçbir şey olmayacak. Canım benim. Çok özür dilerim. Affet beni.
Ali Kemal duymasın dedi. Utandı herhalde.
Şule, rica ediyorum benden habersiz hiçbir şey yapma artık. Lütfen.
Tamam.
Hadi gel.